Pijamaların nerede? Bebek gibi oldun.
Hı. Bebek gibi oldum. Ne oldu? Aramız güzeldi falan sanacağım ya.
İhtiyacın var, yardım ediyorum.
Gidebilirsin ama gitmiyorsun.
İnsanlık yapıyorum.
Sen bana kıyamazsın.
Kıydım bile. Daha neler yapacağım. Şunları giy, öyle uyu.
Uyuyana kadar kalsana, gitme.
Çocuk gibi oldun Ali. Bunlardan etkilenmem ben.
Ya yarın istediğin yerden yine devam edersin. Çünkü ben sıfırlıyorum.
Zaten bunları bile hatırlayacağına şüpheliyim.
Sen beni bilmiyorsun tabii. Ben ertesi gün hiçbir şey hatırlamıyorum. Gerçekten bak sıfır.
Doğru mu söylüyorsun?
Mertoğlu sözü.
Kay o zaman.
Ya.
Dertleşe dertleşe dert bitmiyor ki. Konuşmayınca da içim patlayacak zannediyorum. Hiçbir işe de yaramıyor konuşmak. Hadi ben içime sindireyim. Annem ne yapacak? Ablamlar. Ne yapacağım ben? Heh, söyle ne yapacağım?
Sen şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Geleceksin böyle ablana kocaman sarılacaksın. Ne varsa içinde hepsini de anlatacaksın.
Gel buraya.
Ya ben öylesine konuşuyordum, siz keyfinize bakın.
Aa.
Nazlı. Ne diyor bu?
Öyle beni boş verin demeye çalışıyor. Fındık prenses. Sen şimdi ne hissediyorsan, ne yaşıyorsan hepsini anlat bana, tamam mı? Ben her zaman senin yanındayım. Hem sen de öyle yapmadın mı?
Abla.
Madem hiçbir şey hatırlamayacaksın.
Sıfır.
Ben çok kötüyüm. Annem başkasıymış. İsmini değiştirmiş.
Ya mecbur kalmıştır. Niye bu kadar önemsiyorsun?
Ne bileyim. Bizim gözümüzde anne figürü hep dört dörtlük olmuştu.
Elini tutuyorum ama yanlış anlama.
Tut. Hatırlamayacaksın ne de olsa.
Hiçbirimiz hayalini kurduğumuz anne babaya sahip değiliz.
Benim için ne demek olduğunu anlayamazsın ki.
Harika bir annen var senin. Sizi çok seviyor. Annen sizin için her şeyi yapar. Ben bir bakışından bile anlıyorum onu.
Biliyorum. Ama
İnan öyle. İnan.
ayılmıyorsun değil mi sen? Düzgün konuşmaya başladın.
<laughs> Yok gerçekten inan. Sıfır. <laughs> Rahat.
Kendimi çok kötü hissettim. Anlattıklarına inanmak istiyorum. Ama benim tanıdığım annem değilmiş.
Sen fazla sorguluyorsun.
Galiba çok sorguluyorum, evet. Ama düşününce dört dörtlük benim annem. Bizim için yaşadı resmen.
Çok şanslısın.
Ama ne düşüneceğimi bilmiyorum. Yanına gitmek de istemiyorum. Ya ben gazetelere haberleri çıktığı için kızmıyorum ona. Bize söylememesine çok kırıldım. Çok kızgınım. Ama içimde bir şey çok acıyor. Ali? Of Selin ya. Dertleşecek başka kimsen yok mu senin? Git ikizinle dertleş. Şu an kimin yanındasın? İyi uykular Mavi.
Selin.
Ne?
Selin.
Emre?
İyi misin canım?
Ben seni birazdan arasam olur mu?
İyi tamam, hadi görüşürüz.
Cevabını merak ediyorsun değil mi? Yüzleşmeye hazır mısın Ahmetciğim?
Evet, zaten bu soytarılıktan biraz sıkılmaya başladım.
Dur, dur bakayım. Nerede o? Heh. Kim bu kadın Ahmet? Ben birine çok benzettim. Güneş değil ama. Türkan mı yoksa? Tuğçe. Kızım ben sana güvenmiyorum artık.
Ya inanmıyorum ya, vallahi kafayı yiyeceğim. Ya o kız seni bulduğunda zaten annem olduğunu biliyordu diyorum sana.
Yeter.
Yetmez. Ya seni bile kandırdı ya, bu nasıl bir şeytan ben anlamadım ya.
Diyelim ki Selin bunu kasıtlı yaptı.
Öyle zaten.
Ne fark eder? Sonuçta sen ona korkunç bir şey yaptın.
Ya anne ben İsviçre'ye gitmek istemiyorum, beni anlamıyor musun? Ben orada yapamam. Bak yemin ediyorum kaçarım. Bir daha da benim yüzümü göremezsiniz.
Demek öyle. Tamam. O halde Selin seni affettiğini ve burada kalmanı istediğini söylesin. Sen de gitmek zorunda kalma.
Ölürüm de o kızdan medet ummam ben.
Sen bilirsin.